Anneannemin adının bir çam ağacında yazılı olmasından çok mutluyum.
Belediye başkanına çok teşekkür ederim. Ağaçları diktiğimiz için bu çok mutluyum.
Başkanımıza teşekkür ederiz. Bu anları bize yaşattığı için.
Bu ağaç etkinliğine çok bayıldım çünkü milyonlarca insan yerleri falan çöp atıyor ve bu ağaç etkinliğiyle bu çevreyi koruyabiliriz.
Necmettin Erbakan Parkı'nda yaptığımız ağaç etkinliği için çok mutluyum. Vali Bey'in eşine ve belediye başkanının eşine, çocuk meclisine çok teşekkür ediyorum.
Annem adına bugün fidan diktim. Ee, annemin adı yaşasın diye bu etkinliği düzenleyen başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
E, merhabalar. E, bugün burada e, Çankırı Belediyesi Çocuk Meclisi'nin düzenlemiş olduğu fidan dikimine biz de Tema Vakfı Çankırı İl Temsilciliği olarak katılım sağladık. E, beş Haziran e, Dünya Çevre Günü'nde toplumun tüm kesimlerini çevreye karşı duyarlı olmaya ve fidan dikmeye davet ediyoruz.